Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun. Çok kıymetli dinleyenlerim, çok kıymetli Diyanet Radyoları dinleyicileri, kıymetli takipçilerim, her birinize sağlık, afiyet diliyorum. Rabbim bedenlerinize sıhhat, afiyet, ailelerinize, ailelerimize huzur, saadet ihsan eylesin. Helalinden kazanabilmeyi, helal ve meşru alanlara harcayabilmeyi nasip eylesin. Kazançlarımıza bereket lütfetsin, nasip etsin. Allah her birimizi razı olduğu kullarından, sevdiği, beğendiği kullarından eylesin. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri hep razı ve memnun olduğu işler için razı ve memnun olduğu hallerde, yerlerde bulunan kullarından kılsın bizleri. Ankebut suresinden <clears throat> ayetlerin meali üzerinde, kısa anlamı üzerinde durmaya devam edeceğiz inşallah. Hep programımızın başında ettiğimiz duayı tekrar edelim. Rabbimiz bizi faydasız ilimden muhafaza eylesin. Bildiklerimiz, bildiğimiz, öğrendiğimiz hak ve hakikatle yaşayabilmeyi, gereğini yapabilmeyi her birimize nasip eylesin. Buyuruyor ki Cenab-ı Hak Teala Hazretleri 4. ayette Ankebut suresinin Estaizu billah em hasibellezine ya'melûne seyyiati en yesbikûnâ sâ'e mâ yahkumûn. Kötülük yapanlar, kötülük yapan kimseler bizden kaçıp kurtulabileceklerini mi zannettiler? Kötülükleri işleyenler. Bugün şimdi yanlış yapar insan bir yolunu bulur. Bazen gücünü kullanır, bazen makamını kullanır. Bazen işte ıssız bölgelere kaçar, kanun kaçakları işte dağlara çıkar, böyle ormanın derinliklerine gider, efendim ıssız adalara çekilir, kendisini kimsenin görmeyeceği, kanunun, kanun adamlarının bulamayacağı yerlere sığınabilir. Kaçabilir mi? Çoğu zaman yakalanıyorlar ama kaçanlar da olabiliyor. Hatta bazıları bozuk efendim bir takım araçları kullanmak suretiyle, boşlukları kullanmak suretiyle suçluyken kendisini suçsuz gibi, haksızken kendisini haklı gibi gösterebilir ve bir şekilde bir kenara kaçabilir. Yani hak ettiği cezayı almayabilir. Almayabilir. Dünyada böyle şeyler oluyor mu? Olabiliyor. Ama Cenab-ı Hak diyor ki yani bu kötülüğü yapan kişiler bizden kaçıp kurtulacaklarını mı zannediyorlar?
Bir Kıyamet suresinde daha önce sizinle okumuş olmalıyız, işlemiş olmalıyız. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri vezerin olmadığını anlatıyor. Kella la vezar ila rabbike yevme izinil mustakar. Yani insan nereye kaçabilirim diye soruyor. Nereye kaçabilirim diye soruyor kıyamet ahvalini görünce Allah Celle Celaluhu ona cevap verirken kella la vezer, o ayet-i kerimeyi bulayım, öncesiyle size okuyayım. Anlatıyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Feyza berikal basar ve hasefel kamer ve cumi'aş şemsu vel kamer. Göz dehşetle açıldığı, ay tutulduğu, güneşle ay birleştiği zaman o gün insan yegul insanu eynel mefer, nereye kaçabilirim diye kaçacak yer arar. Dünyadaki alışkanlığı, eski hayatındaki alışkanlıklarıyla kaçıp kurtulabileceği bir yer olduğunu zanneder. Cenab-ı Hak ona cevap verirken buyuruyor ki kella la vezar ila rabbike yevme izinil mustakar. Hayır, kaçacak, sığınacak bir yer yok. Vezar, kanun kaçaklarının sığındığı ıssız bölgeler, kuytu köşeler, mağara derinlikleri, dağ başları gibi anlamlara gelir. Asla vezar yok, kaçacak yer yok, sığınacak bir yer yok. O gün varıp durulacak yer sadece Rabbinin huzurudur ve insana yaptıkları ve yapmadıkları, yapması gerekirken yapmadıkları bir bir haber verilecektir, sayılıp dökülecektir. Şimdi insan orada olduğu gibi, Kıyamet Suresinde anlatıldığı gibi burada da benzer bir şekilde Cenab-ı Hak buyuruyor ki, yani kötülük yapan kişiler bizden kaçıp kurtulacaklarını mı zannediyorlar? Ne kadar kötü düşünüyorlar. Sâ'mâ yahkümûn. Ne kadar kötü, ne kadar yanlış düşünüyorlar. İnsanlar yalnızca hastalıklar, can, mal kayıpları, baskı ve zulümler, savaşlar gibi sıkıntılarla imtihan edilmezler biliyorsunuz. Esasen yaşadığımız dünya bir imtihan dünyası. Hayatın kendisi önümüze çıkardığı iyilik ve kötülükleriyle imtihandır. Geçen hafta bunu konuşmuştuk biraz. İyilikleri seçenler Allah nezdinde imtihanı kazanmış olurlar. Kötülükleri seçenler ise Allah'tan kaçıp kurtulacaklarını asla düşünmemelidirler. Kötülüğü yaptı, cezasını çekecek. Yani hak Rabbinizin katındandır. Dileyen iman eder, dileyen inkar eder. Ama inkar edenlere hazırlanmış olan azabı anlatıyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. İnna hedeynâhu sebîle imma şâkiran ve imma kefûra. Biz diyor insanı mesela bir yolun önüne koyduk. Biz insanı getirdik.
İnsan ister şükredenlerden olur, ister nankörlük edenlerden, inkar edenlerden olur. Bakın o ayet-i kerimeyi de size okuyayım inşallah. İnsan suresinin 3. ayet-i kerimesi. İnna hedeynâhu sebile imma şakiran ve imma kefura. Biz insana doğru yolu gösterdik. İsterse şükreder olur, isterse nankör olur. Bu tamamen insanın tercihine kalmış. Ama herkes yaptığı tercihin sonuçlarına katlanacaktır. Dünyada da böyle bir tercih yapıyoruz. İyilik ya da kötülük olarak sonucuna katlanıyoruz. Efendim bir karar veriyoruz. O kararın sonucuna iyilik ya da kötülük olarak katlanıyoruz, tahammül ediyoruz. Hoşumuza gitse de böyle, gitmese de böyle. Diyor ki Cenab-ı Hak Celle Celaluhu, biz insana doğru yolu gösterdik. İster şükreder, ister nankörlük eder. Ancak inna a'tedna lil kafirine selasile ve aglalen ve sa'ira. Eğer inkar ederse, nankörlük yolunu seçerse, biz inkarcılar için zincirler, halkalar, alevli bir ateş hazırlamışızdır. İnkar etmeyi seçerse, alevli ateşe girmeye de razı olacak. Hocam ben kabul etmiyorum. Kabul etsen de etmesen de sonuç bu. Değişmez. Senin kabul etmemen sonucu değiştirmez. Ben inanmıyorum. İster inan ister inanmama. İnanmayan insana ateş yoktur denilmiyor ki. Biz %100, %1000, yüzde milyar nasıl ifade ediyorsak edelim, bunun bir hakikat olduğunu, Allah'ın söylediklerinin söylediği, ifade buyurduğu her şeyin mutlaka gerçekleşeceğine gönülden binlerce, milyonlarca kez inanmış kimseleriz. Ben inanmıyorum demek insanı kurtarmaz. Ben bu şeyde değilim, hayır. İnsan, insan olduktan sonra imtihanla muhataptır. Bu imtihanı ya kazananlardan olacak ya kaybedenlerden olacak. Üçüncü bir şık yoktur. Ben kabul etmiyorum. Dolayısıyla ben imtihan alanında değilim, imtihana tabi tutulmayacağım şeklindeki bir savunma ya da bir argüman insanın sadece kendisini kandırmasından ibarettir. Bu oyuna gelmemek lazım. Eğer inkar ederse kafirlere hazırlanmış olan o zincirler, halkalar, alevli ateşlere girecektir. Ama iman ederse innel ebrara yeşrabune min kâsin kâne mizacuha kâfura, İyiler için ise O yolu, doğruluğu benimseyip de şükredenler için, doğru yolu benimseyip de şükredenler için ise içindekine güzel koku katılmış bir kadehten içecekleri cennet vardır. Allah her birimize o cennete nail olmayı, cennete müstahak olabilmeyi nasip eylesin inşallah. Dolayısıyla kaçmak diye bir şey yok. Kaçacak, kurtulacak, gidecek bir yer yok. Öyle bir ihtimal yok. İnsan kendisini kandırmamalı. Men kâne yercu liqâ Allah fe inne ecelallahi la'at ve huves semi'ul alim. Kim Allah'a kavuşmayı umarsa, kim Allah'a kavuşmayı isterse, kim Allah'a kavuşmayı arzu ederse bilsin ki Allah'ın belirlediği sürenin sonu mutlaka gelecektir. O her şeyi bilmektedir, her şeyi işitmektedir. Allah'a kavuşmayı uman kimse için Allah'ın belirlediği sürenin biteceğini bilmesi gerekir. Netice itibariyle Allah'a kavuşmayı uman kimse Allah'ın huzurunda nail olmak istediği, ulaşmak istediği hedefe uygun bir hayat tarzı da benimseyen kimsedir. Hayat geçici, sonunda varılacak yer Allah'ın huzurudur. Dünyada acılara katlanma pahasına Allah'ın yüklediği görevleri yerine getirerek büyük sınavı başaranlar Allah'a kavuşmayı arzu edenlerdir. Bu ayet-i kerimeler çok, çok sıkıntılı dönemlerde inmiştir. Yani işkencelere maruz bırakılıyorlar, sıkıntılar çekmek durumunda kalıyorlar. O durumda Allah Celle Celaluhu sadece iman ettik demek yetmez. İmanınızın sınanması, denenmesi gerekiyor. Allah daha önce iman ettim diyenleri sınadığı gibi sizi de sınayacak. İçinizden imanı ettim deyip de sözünde doğru olanlar da iman ettim deyip de sözünde durmayan yalancılar da ortaya çıkarılacaktır. Kötüler asla Allah'tan kaçamayacaklar. Mutlaka Allah'ın huzuruna çıkarılacaklardır. Allah'a kavuşmayı bilerek yaşayanlar bu sıkıntıların gelip gelip geçici olduğunu, efendim hangi sıkıntıyla muhatapsa, yani bugün işte dünyanın pek çok yerinde inancından dolayı, efendim yaşadığı toprağından dolayı, özgürlüğünü elde etmek istediği için karşılaştığı sıkıntılardan dolayı, Gazze'de, Filistin'de olduğu gibi efendim bir şer şebekesinin, bir terör şebekesinin kirli emellerine engel olduklarından dolayı efendim sıkıntılarla karşılaşan insanlar var.
Olmaya da devam edecek. Geçmişte olduğu gibi bundan sonra da olmaya devam edecek. Cenab-ı Hak buyuruyor ki yani endişe etmenize gerek yok. Allah'ın takdir etmiş olduğu süre mutlaka sona erecek. Bu süre gelecek. İnne ecelallahi fe inne ecelallahi laat. Allah'ın eceli, Allah'ın o takdir etmiş olduğu süre gelecektir. Allah her şeyi görmekte, Allah her şeyi bilmektedir. Endişeye mahal yok. Sonra da diyor ki وَمَنْ جَاهَدَ فَاِنَّمَا يُجَاهِدُ لِنَفْسِهِ اِنَّ اللّٰهَ لَغَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. Kim mücahede ederse, kim elinden gelen çabayı gösterirse, bakın gücü dahilinde, takati, imkanı dahilinde gücünü kullanmaktan bahsediyor Allah Celle Celaluhu. Cehd, gayret devam edecek. Herkes yapabileceğini yapmakla sorumludur. Her kim mücahede ederse, elinden gelen mücahede, elinden gelen çabayı göstermesi yani. Elinden gelen çabayı gösterirse fe innemâ yucahidu li nefsi, kendisi için, kendi nefsi için çabalamış olur. Neticede ben yaptığım için başkası mükafat almayacak. Bana sebep olduysa ayrı, ona pay gidecek ama ben yaptığımın karşılığını göreceğim. Ya da yapmadığımın karşılığını göreceğim. Başkası da kendi yaptığının ya da yapmadığının karşılığını görecek. Kim için cihad ediyorum? Kim için mücahede ediyorum? Gayret gösteriyorum. Gücümün, takatimin son noktasını kullanmaya çaba gösteriyorum. İnsan neticede yaptığını kendisi için yapar diyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. İnna Allâhe leganiyyun anil âlemîn. Çünkü Allah bütün alemlerden müstahnidir. Allah'ın hiç kimsenin hiçbir şeyine ihtiyacı yoktur. Yani yapıyoruz da Cenab-ı Hak Teala Hazretleri bundan bir menfaat mi elde ediyor? Biz mücahede ediyoruz. Biz Allah yolunda cihad ediyoruz. Biz gayret ediyoruz. Biz çalışıp çabalıyoruz. Biz fakir fukaraya yardım ediyoruz. Biz efendim zekat veriyoruz, hacca gidiyoruz, oruç tutuyoruz, aç kalıyoruz. Bundan Cenab-ı Hak Teala Hazretlerinin bir menfaati mi oluyor? Hayır. İnsan kendisi için yapıyor. Her birimiz kendimiz için yapıyoruz. Kendimiz için çaba gösteriyoruz, gayret ediyoruz. Yaptığımızın karşılığını kendimiz göreceğiz diyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Dolayısıyla Allah'a kavuşmayı uman kimse hiç şüphe etmesin, endişe etmesin, bilsin ki Allah'ın belirlediği zaman gelecektir. Allah duyandır, bilendir. Fedakarlık yapan kimse, mücahede eden kimse ancak kendisi için mücahede etmiş, cihad etmiş, fedakarlık yapmış olur. Allah alemlerden zengindir. Yani hiç kimsenin hiçbir şeyine ihtiyacı yoktur Allah Teala Hazretlerinin. Şimdi müjde ayeti geliyor. Kıymetli dinleyenlerim, müjde ayeti diyelim buna. Yani pek çok yerde geçiyor benzer ifade ama buradaki gelişi itibariyle söyledim onu. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَنُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَحْسَنَ الَّذ۪ي كَانُوا يَعْمَلُونَ. Elhamdülillah. Müthiş bir müjde hakikaten. Müthiş bir müjde. Biz diyor وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَنُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ. İman edip de yararlı işler yapanlar, salih ameller işleyenler var ya, biz diyor لَنُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ, onların günahlarını, kötülüklerini sileceğiz diyor. İman edip de salih amel işleyenlerin kötülüklerini sileceğiz diyor Allah Celle Celaluhu. Allah Allah! Muhteşem bir müjde bu. Onların daha önce yapmış oldukları hataları, isyanları, yanlışları, kötülükleri biz sileceğiz diyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. Sileceğiz. Sonra وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ, sadece kötülükleri silmekle, kötülüklerin silineceğinin müjdesini vermekle yetinmiyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Bir şey daha söylüyor. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَحْسَنَ الَّذ۪ي كَانُوا يَعْمَلُونَ. Onları yaptıklarının daha güzeliyle ödüllendireceğiz. Onları yaptıklarının daha güzeliyle ödüllendiririz buyuruyor. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَحْسَنَ الَّذ۪ي كَانُوا يَعْمَلُونَ. Onlar yapıyorlar. Yaptıkları güzel, tamam. Ama biz onlara mükafat verirken onların yaptıkları güzelden daha güzel mükafatlar hazırladık onlar için vereceğiz diyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Şurada bir güzel açıklama var. Onu paylaşayım. İnsanın inancı ne kadar yanlış, işleri ne kadar kötü olursa olsun onun için kurtuluş kapısı daima açıktır. Bununla alakalı çok böyle kıssa haline gelmiş, hikayeleştirilmiş Efendimiz Aleyhisselam'ın anlattığı işte 99-100 kişiyi öldüren adamın hikayesinde olduğu gibi Günahların affedileceğini, insanın ümitsiz olmaması gerektiğini ifade eden hem kıssalar, hem hadisler, hem de mutlaka Kur'an ayetleri vardır hamdolsun. Ne kadar yanlış olursa olsun insanın yaptığı işler, insan ne kadar kötü işler işlemişse işlesin, kurtuluş kapısı daima açıktır. İnna Allaha yakbelu tevbetel abdi ma lem yugargir. Allah kulun tövbesini can boğaza gelmediği sürece kabul eder diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Abi Tevbe suresi 17. 18. ayetlerde ya da yanlış vermeyeyim, Nisa suresi kıymetli kardeşlerim, herhalde yanlış söyledim surenin ismini. Nisa suresi 17. 18. ayetlerdeki esaslara da dikkat etmek lazım. Orayı yeniden hatırlayalım. Yanlış bir sonuç çıkmasın lütfen. Allah'ın kabul edeceği tövbe, evet Nisa suresi. Allah'ın kabul edeceği tövbe ancak bilmeden kötülük edip de sonra tez elden pişmanlık getirenlerin tövbesidir. İşte Allah bunların tövbesini kabul eder. Allah her şeyi bilendir, hikmet sahibidir. Yoksa kötülükleri yapıp yapıp da işlerinden birine ölüm gelip çattığında, yani artık hayatından ümit kestiğinde, ben şimdi tövbe ettim diyenlerle kafir olarak ölenler için kabul edilecek bir tövbe yoktur. Onlar için acı bir azap hazırlamışızdır diyor. İnsanlar yaşadıkları müddetçe tövbe kapısı açıktır. Günahkar kişi hayatının son saniyelerine kadar tövbe etmez. Dünya hayatından ümit kestikten ve böyle gayb alemini, berzah alemine ait haller kendisini gözüktükten sonra Firavun'un imanında olduğu gibi üzerine dalgalar gelince artık kesin boğulacağını anlayınca ben İsrailoğullarının inandığı Allah'a inandım demek gibi efendim orada iman, orada tövbe, yes halinde iman ve tövbe makbul değildir. Orada tövbenin bir anlamı yoktur. Ama onun dışında insan Nisa suresi 17 ve 18. ayetleri de gözden ırak tutmadan insan ölmediği sürece, hayatından ümit kesmediği sürece tövbe kapısı sürekli ona açıktır. Evet, yaptıklarının en güzeliyle onları mükafatlandıracağız diyordu. İnsan bir kere içtenlikle Allah'a dönüp de bu tövbe kapısından girdikten, yani istikametini düzeltip de Allah'ın istediği ruh temizliğini gerçekleştirdikten, Kalbini imanla, hayatını güzel işlerle, ibadetlerle donattıktan sonra artık önceki günahlarının silinip yok edileceğini ve Allah'ın onu en güzel şekilde ödüllendireceğini ifade ediyor ayet-i kerime. Rabbim bu müjdeye, bu güzelliğe nail olacak bir hayatı yaşamayı her birimize nasip eylesin. Onun selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun.